Sata'da ikinci günümüz. Uyandım ve kahvaltımızı yapacağız şimdi. Güzel, bugün güneşli, dün serindi. Bugün sıcak. Belki nehre de gireriz. Şimdi kahvaltı yapmak için mutfağa doğru gidiyorum.
Canım sen nasıl gittin? Ayaklarından çamura girdi. Suya da Ayakkabı istiyor musun Nergis?
Küçük.
Hayır. Teşekkür ederim. Ketçap diyorum. O zaman bu şeker. Mayonez. Ya bu tabağa da birazcık. Benim kalmadı.
Handan Hanım'ı zor çıkardı vallahi.
Ya siz ne yaptınız ya? Abo, abo şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Dimitri'nin kimi benim kimi?
<laughs> Dimitri ne anlar balıktan ya?
Balık
<laughs> Abi harikasın ya.
Bu ne? O öbür yerde.
Bunlar efsane.
Harikasın ya.
Niye öyle?
Oo.
Ay ne kadar
Abi yarın ben de geleyim ya.
Nereden? Herkes diyor beni de götürecekti, beni de götür. Niye Giderken bana bile demedi.
Vallahi helal olsun. Ha, şunlar da o geçenki balıklardan.
Bunlar işte Allah Allah dedikleri balık.
Şeyden
Hı hı.
Allah dedikleri balık.
Oltayla mı yakaladın sen bunları?
Yo, elimden yakaladım. Herhalde oltayla yakaladım.
Hayır ama yemle kullandın.
Helal olsun be.
Katil bu katil.
Ha şey. Ay dur be, çıktık hemen öyle.
Helal olsun abi ya.
Yağmur başladı.
Hadi ya.
Yağmur başlayınca dedim ıslanmayayım, kaçayım hemen dedim.
Vallahi helal olsun ya.
Bir tanesini kaçırdım.
Bak ya.
Ondan sonra işi öğrendim.
Ay helal olsun ya.
Gelişi var ya.
Hep gönderiyor bana. Ne kadar şanslısın diyor. Oy oy oy. Çok güzel o, çok.
Arkadaş sofrayı kurmuş.
Öyle yapıyor. Bir oturdum de gelmiş.
Üç tane
Daha yavru herhalde büyümüyorlar mı? Herhalde burada yaşıyor, ağaçlarda yaşıyor demek ki. Ağaçlarda yaşıyor demek ki.
Yürüyüşümüze kalacağımız ağaç evlerden başladık. Berkay tembel olduğu için arkadan geliyor.
En son ben.
<laughs> Evet. Bataklıklara saplanmadan yerel rehberimizle yürüyüşe başladık. Evet, hemen bataklıklar başladı. Bir yandan da ellerimi sinekler ısırıyor. Oh kafam. Oho.
Mehmet Bey.
Efendim.
Yani böyle tutarak hani isteğinizi, hani dileğinizi söylüyorsunuz veya bu şekilde gösterdiği gibi.
Burada şamanlığa inanan Türklerde ağacın kutsallığı üzerinde biraz duralım. Türklerde kutsal ağaç ilk önce beslenme, barınma ve tapınma yeri olarak ortaya çıkmıştır. Kutsal ağaç, Tanrı ya da tanrısal ruhlarla iletişim kanalı olmuştur. Kutsal ağacın köklerinin yer altında olması nedeniyle kutsal ağacın yer altındaki ruhlarla ilişkili olduğu düşünülmüştür. Aynı biçimde gökyüzüne uzanan dallarıyla Tanrı'yla da ilişkili olduğu düşünülmüştür. Ağacın gövdesi ise kişi oğlunun yaşamış olduğu yeryüzüyle ilişkilidir. Böylece ağacın üç dünyayı da sembolize ettiği düşünülmüştür. Bu inanç eski Türklerde olduğu gibi günümüzde şamanlığa inanan Türklerde de hala yaşamaktadır. Ağaç kültü Türk inancının tarihte ve bugün belirgin bir unsurudur. Kutsal ağaçlar genellikle kayın ve çam ağaçlarından seçilmektedir. Eğer dikkat ederseniz bu bölümde göreceğiniz kutsal ağaçlar da ya çamdır ya da kayın ağacı. Bu ağaçların kutsal ağaç olarak kabul edilmelerinin pek çok nedeni vardır. Şamanlar rüyalarında görebilir ya da bir bozkırın ortasında tek bir ağaçtır ya da bir orman içerisindeki en büyük ağaçtır. Yani tanrısal ağaçlar seçilmektedir. Evet. Saka Dağı'ndaki ağaç kültüne dayanan kutsal ağaçları bir bir geziyoruz. Bu ağaçlarda dileklerimizi diliyoruz. Evet, bu ağacın özelliği?
Evet, bu ağaç kuyar. Kuyar neydi ya? Türkçesi ne oluyor?
Ne?
Yani kuyar, Selene gibi bir şey. Ne oluyor Türkçesi? Evren mi?
Selene.
İyilik mi?
Selene ne?
Sen hamur mu veriyorsun?
Evren ya. Evren oluyor.
Evren, dünya, güneş hepsi evren.
Aynen. Ben bu ağacın burada sesime can kazandırmıştım, ruh kazandırmıştım.
Amca fotoğraf çekiyor. Bu fotoğraflar bize nasıl ulaştıracak ben anlamadım.
Ama o zaman kırmak şu an tanıyamadım orayı.
Cengereye verecek,
10 gün önce
Bakın. Mehmet Bey.
Elinizden böyle şey küçülterek küçülterek bırakarak şu şekilde şey yaparak neydi? Dileklerinizi söyleyebilirsiniz, tamam? Pardon, tamam.
Ben yarısını sana vereyim. Kemal yarısını da bana. Şey, başka ağaca koyacak mıyız şeye sor.
Güzel.
Hepsini dağıtmayalım o zaman. Şuraya koyayım.
Bunlar orkide türlerinden birine benziyor. Olasılıkla da orkide. Sivrisinek deryasında yürüyoruz. Türkler için ağaç, yer altını, yer üstünü birbirine bağlayan, kişiye hayat veren bir semboldür. Bu yüzden evlerin önlerinde hep at çakıları vardır. Bu yüzden eşeğe basılmaz. Bu yüzden mezarlara ağaç dikilir. Bu yüzden şamanlar tıpkı bir sonraki videoda göreceğiniz gibi ayinlerini kutsal bir ağacın önünde ya da şamanik, totemik bir ağacın önünde yaparlar.
Ya sıkınca
Geri mi döneceğiz?
ne kadar kaynıyor.
Berkay, sendeki sinekleri bir çekeyim. Evet. Abi sineklere bak. <laughs> Boğacaklar, boğacaklar. Şuna bak, şu anda elimin her yerini ısırıyorlar. Her yerini ısırıyorlar. Oo.
Yo, değil. Değil değil. Biz saksıda yetiştirmeye çalışıyoruz onu yukarıdan. Evet, tamam.
Tayga'da şamanların kutsadığı farklı bir ağaca daha geldik.
Ağız topuzu.
Sen
İki tane içeride öldürdüm.
Çünkü açık orası da ondan değil.
Ben beceremedim ilk başta. Şimdi de açmak istemiyorum.
Önce verdiğimizi diyecekmiş.
Son ağacımız kaldı. İyi, yetti mamalar.
Evet, bu da ağız kopuzu şaman ağacı.
Bugünlük, bugünlük hadi.
Çünkü tepesi ağız kopuzuna benzediği için öyle adlandırılmış.
Tamam mı?
İnsanların yeteneklerini ortaya çıkarmak için dileklenebilecek bir kutsal alan. Bu nedenle saha Türkleri burayı, saha şamanları burayı yeteneklerin ortaya çıkması için bir kutsal alan ilan etmişler.
Ve burayı kutsamışlar. Boncuklar, ekmek kırıntıları ve bütün kutsal ağaçlarda gördüğümüz at kuyruğu kılları burada Tanrı'ya kansız kurban olarak sunulmuş. Ve tabii ki calamalar, bezler.
Yani
Sadece kadınlar mı? Yok, öyle bir şey demedim.
kadın değil yani onu çağrıştırdı. Onun için.
Kadın ağacı değil mi?
Evet. Tahta ağaç evlerimize döndük.
O çarpı işaretinden sonra yürü.
Evet. Sağdan devam et.
Bugün buradayız. Yarın da buradayız, öbür gün de buradayız.